Zaten kapılar açık biliyorsunuz Sri Lanka'da. Ay. Çok eğlenceli. Oğlum çok iyi lan.
The place for the bags is there.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Sri Lanka'da başladım. Güzel bir kahvaltı yaptım. Şöyle öncelikle size etrafı göstereyim. Kaldığımız yerdeyiz şu an. Şu an bir hosteldeyiz. Hostel böyle 8 kişilik odaları var. Minik, güzel, tatlı. Uygun da. Merkezde genellikle çok fahiş fiyatlar mı desem, nasıl desem, çok fazla fiyat isteyen hosteller var. Burası aralarındaki en uygunu 7 dolardı. 5 dolara var bir tane. Booking'de bulmuştum. Belki buraya bir yere koyarım. Hapishane gibiydi. Yani bildiğiniz <laughs> nasıl anlatsam size ya, fotoğraflarını gör, şuraya koydum. Görün bakın şimdi. Gördüğünüz gibi bakın, hapishane gibi. Pis falan. Burası da çok temiz değil ama güzel yani, sabah akşam öyle temizlik yapılıyor. Kahvaltısı var. Kahvaltı dahil 7 dolar bir ücreti vardı. İnternet de var. Gayet uygun. Aslında bugün ikinci gün. Dün ne yaptık? Dün vize işlemlerini hallettik arkadaşlar. Hemen oradan bir kesit. Arkadaşlar hepinize Sri Lanka'dan merhaba. Ufak bir sorun var. Şöyle bir sorun. Vize sorunu. Önceden pandemi zamanında 180 güne vize veriliyordu. Şimdi 60 güne sınırlandırıldı. İsteseniz de artık 180 günlük vize alamıyorsunuz. 60 günde başlangıç. Uzatmak isterseniz bir 60 daha verip uzatıyorsunuz. Biz bunu 100 diye biliyorduk.
60 ilk ay, ikinci ay için 100 ama biz buraya geldik. Arkadaşlar bu arkamda görmüş olduğunuz bina göçmenlik bürosu. Göçmenlik bürosuna gelip buradan vize uzatma talebinde bulunuyorsunuz. Ama çoğu insan bu bilgiye ulaşamıyor maalesef. YouTube'da veya Instagram'da, herhangi bir sosyal medyada, internette de dahil bu bilgiye ulaşamadık biz arkadaşlar. Buraya gelip kendimiz artık öğrendik. Buraya geldiğimizde ilk kapıdan girişte 60 dolar verip vize alabiliyorsunuz veya internet üzerinden vize alabiliyorsunuz. İnternetten nasıl oluyor? İnternetten de 50 dolara, yani 10 dolar indirimli vizeyi alıp kapıda direkt bilgilerinizi girip geçebiliyorsunuz herhangi bir işlem yapmadan. Biz internet olanı tercih ettik. 50 doları verdik. İnternet üzerinden herhangi bir banka kartınızdan bu işlemi yapabiliyorsunuz. 50 doları verdik. Sonra buraya bugün ilk günümüz arkadaşlar. Direkt arkamda görmüş olduğunuz göçmenlik bürosuna geldik. Göçmenlik bürosunda da bir fotoğraf, bir de 60 dolar ihtiyacınızı görüyor. Biz 60 dolara arkadaşlar totalde 120 dolara 3 ay, yani şu an Ocak ayındayız. Nisan'a kadar vize aldık. Evet, vize işlemleri bu şekildeydi. Bu şekilde vize işlemlerini kısa bir şekilde bir günde hallettik. Burada çok kalmadık. Bu bizim için iyi oldu. Burası biraz pahalı. Merkez olduğu için konaklama olsun, işte yemek, yiyecek, içecek, her şey. Merkezde olduğunuz zaman her şehirde bu böyle. Çünkü burada genellikle işte belge işleri vesaire insanlar uğraştığı için onlar da bunun farkında, buna göre fiyat veriyor. Çünkü zorundasın. Buraya gelmeden hiçbir şey yapamazsın. Dün bir kokonat yedik, kokonat içtik. Bir abi böyle çarşıda, sokakta kokonat suyu satıyordu. Ayrıca içi de yeniyor. Hemen onu da göstereyim size nasıl olduğunu.
Buraya yanlış yere çek. Ben zaten vermedim sana.
Değişik ya. Bildiğin aslında su. Su yani.
Su ama değişik bir şey var.
Ben çok beğendim ya.
Aşırı
Çok güzel. Mayhoşluk var.
aşırı hafif bir tadı var. Tam bu.
He. Tabii şurası yenmemesi gerekiyor. Şunu bir atayım ya.
Hay Allah. Keşke elim sürmeseydim. Boş la bu.
Hiçbir şey yok mu tadında?
Lan onu ver, ben bunu atayım çöpe ya. Nasıl tadı Serkan? Al bak burada. Hay Allah ya, her yerim battı. <laughs>
Ver bana, sen tat.
Oğlum tadı çok güzel lan.
Beğendin mi?
Oğlum ağaç yiyorum. Heh.
Bunu çekeyim mi aktarılmasını?
Güzel lan.
Okay.
<laughs> Al güzel, kapatsana şeyi.
Okay, thank you.
Ben...
Bu da bu şekildeydi. Böyle. Böyle bir günde. Bugün ikinci gün. Şimdi Galle trene geçeceğiz saat 3'te. Galle'den artık ne yaparız? Onu bilmiyorum, göreceğiz. Herhangi bir plan yok. Sonra tamamen doğaçlamaya ilerliyoruz. Şu an hatta check out yaptık kaldığımız yerden. Kaldığımız yeri de göstereyim ben size. Şurada tuvalet ve banyosu var. Bu şekilde. Şimdi kaldığımız hostelden çıktık. Saat 3:50'de trenimiz var. Saat 3 şu an.
Kendininkini alsan bende 50 yok çünkü.
Tamam. Thank you.
Hi.
Oğlum niye iş ya? Niye iş, kendine gel Serkan.
Bak tavuklu ama işte ya. Is it safety?
Evet.
This is safety. Safety.
Anlamaz, anlamaz.
Not tea. Safety.
Oğlum samsa ya patates, en mantıklısı o.
Duruyor yani.
Chicken, potato, do you have potato?
O yumurta kanka, yumurta ekmek.
En güvenilir o duruyor yani.
En güvenilir o mu duruyor sence?
Yani.
Yumurta mı?
Yumurta ekmek.
Kanka yumurta bozunca ne olacak?
Sıçtım.
Anlarsın koklayıp yumurtanın bozuk olmadığını. Sen bilirsin.
Evet Serkan dene, ölmezsin ya.
Ama şurada karıncalar yürüyor yani.
Yarın.
Oğlum şu an zaten sıvı sıçıyorum ama.
Değil mi?
Evet.
Ne sen oldun? Sen içtin mi?
İçtim içtim.
Sen de mi sen oldun?
Sen de mi oldun?
Oğlum ben sizin şeyinizi ya.
Oğlum biz senden daha iyi beslendik bir de.
Ya. Trene bindik. Son bir an karışıklık çıktı. Bizi koşturdu tabi. Koştuğumuz için biraz terledik. İçerisi de soğuk, iyi oldu. Burası bu arada first class. First class işte 1000 lira falandı. Second'da da ayakta gidiyorsun yani yer bulursan. Görmüşsünüz zaten biz ayakta giden insanları. Ayakta gidiyorsun. O da 800 falan. Zaten kapılar açık biliyorsunuz Sri Lanka'da.
Tren yolculuğumuz sona erdi arkadaşlar. Şimdi Galle'deyiz. Zaten iner inmez o epik koku karşılıyor bizi, değil mi?
Evet.
Oğlum ne biçim koku ya, her yerde var. Bir alışamadım şu kokuya. Hoppa. This?
How much you want?
Hi.
100 rupees, 200.
Peanut? Can I try just one?
Ha.
Thank you.
Nasıl, güzel mi?
Oğlum süper la.
Hayır değil mi?
Ne kadar diyor?
It's spicy. How much?
100, 200.
100.
Yiyemedim ya.
අනේ සුරංග අයර මේ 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 මේගොල්ලෝ
Yarısı ya. Al yarısını.
Yok ye.
කතා කරපන්.
I want to just 100.
Güzel lan.
Spicy mi lan bu? Spicy güzel değil bence.
Değil mi?
Acı la.
Yani baharatı gömmüşler ama hiçbir şey.
Acısı oradan geliyor Serkan.
Just normal.
Acı.
චකාර පුන්දන්නේ.
Acısı oradan geliyor ama güzelmiş. Oğlum yüzlük bu kadar mı la?
Fıstık lan bu. That's it.
Yapacak bir şey yok artık. Söyledik, al. Şunu al şunu.
Sıcak bu arada.
Ha?
Sıcak.
Bakayım. Oo.
Aa, acısı daha yeni geldi bana. Thank you. Arkadaşlar fıstık şu kadar 100. 100 gene bir şey değil ki ya. Ne kadar ki?
Lamba ne?
10 lira şu 10 lira işte. Bakın fıstığı içindeki kağıdı kullanmışlar. <laughs> Mekana geldik yemek yemeye. Bu zencefilli biraymış arkadaşlar. Ama alkolsüz.
Ben beğendim.
Ginger beer. Şimdi tadına bakacağım nasıl. Bir de burada kottu diye bir şey var arkadaşlar. Kottu. Kottu diye bir şey var işte, ondan söyledik. Tadı şey gibi aynı. Bu bir tane şeker oluyor zencefilli, böyle siyah, böyle kahverengi bir tane şeker oluyor.
Pastil mi?
Pastil değil de hani bir tane şeker ya, böyle kentin veya böyle bayramlarda gidersin lan bu neymiş diye alırsın. Böyle kahverengi siyah bir şey. İğrenç bir zencefil tadı gelir ya. Veya pastilimsi bir şey. Aynen o. Direkt o. Ama şifa bence. İşimize yarar. Kottu diye bir şey var.
Aa çok koktu. <laughs>
Serkan Kasabalı esprisi oldu.
<laughs> Kottu diye bir şey var. Burada özel bir şey.
Şeyden kasabalı geldi.
İşte yumurtalısı, peynirlisi, tavuklusu, yumurtalı peynirlisi, yumurtalı tavuklusu, tavuklusu peynirlisi vesaire gibi çeşitleri var.
Thank you.
Bilmiyoruz artık ne. Bu tavuklu olanıymış. Gözleme aslında herhalde. <laughs> Evet.
Aa, ketçap mayonez mi?
Zehirleneceğim. Çok koktu.
Tavuk peynirlisi.
Bu cheese and egg mi dedi?
Yok, sadece egg. Afiyet.
Güzel ya.
İsmi çok. Ne yemeğe geldik arkadaşlar? Evet dostlar, yemek yemeye geldik. Ne yiyoruz? Koktu.
Gel sen de.
İlk defa deneyeceğim. Ben zehirlenme riskini aldım ve neli söyledim size?
Acı.
Tavuklu söyledim.
Her şey acı.
Gel sen.
Yumurtalı söyledi. Berkay da cheese.
Peynirli.
Peynirli söyledi.
Gözleme gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Böyle bir şey yanında da şöyle bir şey aldık.
Ama acı ya.
Bu bira.
Elimizi ne yapsak acı arkadaşlar.
Ama alkolsüz bira. Çubuk.
3, 2, zili çalalım. Sri Lanka'da otobüs nasıl kurulur arkadaşlar? Burada bir tane ip var tavanda. Görünüyor bilmiyorum.
Smoking. Yeah.
Tekrardan otobüsteydik deminden indik otobüste. Geldiğimiz mekan değil, burası hostel. Burada kalacağız. Böyle bir yer. Çok güzel gözüküyor bakın.
The distance, so a shimmering light. I go well with my side pretty. I just stop for the night.